Merhabalar. Ee, konsantrasyon en önemli konulardan e, biridir. Ekonomide, sporda, politikada, e, militarizm yani e, askeri stratejide e, bütün yaklaşımlarımızı e, konuya olan konsantrasyonumuz belirler. Özellikle performans sporlarında, özellikle de futbolda konsantrasyon birinci sırada yer alan bir konudur. Bugün Galatasaray'ın maçı var. Young Boys deplasmanına çıkacak. E, bu konuyla ilgili kısa bir görüş vereceğim. E, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Çünkü laf uzadıkça tatsızlaşıyor. Galatasaray'la ilgili konularda özellikle. E, bu biraz tatsızlaşıyor. E, şimdi Galatasaray'ın e, son maçını yorumladım. E, biliyorsunuz. E, bugün oynayacak kadroda e, Gabriel Sara'nın gene şeyin yanında oynatılacağı, e, Torreira'nın yanında oynatılacağı e, zikrediliyor. E, futbol basını tarafından, yani futbol yorumcuları tarafından. İşte ön alanda Dries Mertens, işte sağ bekin e, Dubois veya sol bekin Dubois olacağı söyleniyor. Yani bu işte bakın bu hocanın nasıl konsantrasyonunu kaybettiğinin göstergesidir. Dubois'ın son maçta yedirdiği golü görmezden geliyor insanlar. Eğer bu akşam Dubois çıkarsa Okan Buruk bavullarını toplasın. Açık söylüyorum. Sen dokuz buçuk milyon euroya aldığın e, sağ bekini oynatmayacaksın. Geçen sezon aldığın uçana kaçana koşan sol bekini oynatmayacaksın. Evet, her ikisi de hata yapma potansiyeline sahip ama Dubois yaptı. Yaptı. Hatırlamıyor musun son maçta yedirdiği golü Konya'da? Adam arkasından geldi. Duba gibi durdu. Park dubası gibi. Önüne geçti ve, ve bu bir tavan arası futbolcusu. Tavan arasından çıkarıp koydular oraya. Sanki marifetmiş gibi. Ulan Zaha ile uğraşacağınıza böyle adamları temizlemek için uğraşın. Yani bu adamın ederi ne, çapı ne, gücü ne? Karşında genç, dinamik bir takım var. Önüne gelenden fark yemiş ama son maçında bir köy takımına on gol atmış. Yani gol yollarında sıkıntıları yok. Defans, yani rakibe e, kapatması gereken gol yollarında sıkıntıları var. Yani defansif kurguları kötü. Ön alan baskısıyla oynamaya çalışıyorlar. Aynı Galatasaray gibi. E, ve hücum e, çeşitlemeleri var. Orta alanda iyi bir oyuncuları var. Hücumda e, gene iyi bir oyuncuları var. İsimlerini zikretmeyeceğim burada çünkü tam bilmiyorum. Ve, ama şunu hatırlatayım. Bundan on iki yıl önce iki bin on ikide e, Bienvenu'yu unutmuyorum. Hatta Fenerbahçeliler de unutmadı. Young Boys'un santrforu. E, Young Boys Fener'i eledikten sonra Bienvenu marifetiyle iki maçta üç gol mü ne atmıştı Fener'e. Bienvenu'yu almışlardı. Bir buçuk sezon katlanıp yollamışlardı. O, bu, bu bir Fenerbahçe geleneğidir. E, Galatasaray'da da var böyle şeyler. Yani Fener'e gol atan topçuları da biz toplardık. Mesela Lines gibi. Lines e, verimini fena e, yapmadı. E şimdi e, Geçelim Galatasaray'ın bugünkü durumuna. İşte Barış Alper'i İstanbul'da bırakmışlar. E, niye bırakmışlar? Bilmiyoruz. Yani net bir şey yok. Midesi rahatsızlandı. Şu oldu, bu oldu. Barış Alper iyi hissetmiş kendini, uçağa binmiş, maça, e, kampa yetişmiş. E, Zaha'ya taciz yaptılar. Ben bunu söyledim. Yani Galatasaray yönetimi iğrenç bir yönetim haline aldı. Külfet külfet diye konuşan Dursun Özbek Okan Buruk'a talimat verdi ve Zaha sezon başında taciz edildi. Performansı e, normalin üstüne çıkmış, morali düzgün, arkadaşlarıyla gülen, şakalaşan bir Zaha. Neden? Çünkü yedi buçuk milyon euroluk sözleşmesi var. Şimdi burada örtülü olarak Erden Timur suçlanıyor Zaha'nın üstünde. Zaha kötü bir oyuncu mu? Değil. Galatasaray'a uymuyor diyorlar. Ya Okan Buruk, sen Zaha'ya uyan, Zaha'ya da uyan oyunu oynatmak zorundasın. Hocasın sen. Senin kafanda bir şablon var. dört iki üç bir, dört iki üç bir, her maç öyle oynanmaz. Bazı maçlarda dört dört iki, bazı maçlarda üç beş iki, bazı maçlarda üç dört üç oynayacak esnekliğe sahip olman gerekir ya. İşler tepe taklak oldu mu ne yapacağını kimse bilmiyor. Sen dahil. O an karar veriyorsun ve bugün tribündesin. Belki tribünde olman, belki tribünde olman senin hayrına olacak. O sahada kenarda göremediğin sakarlıkları, oyun içindeki e, deformasyonları, hatlar arasındaki kopuklukları, performans kayıplarını daha iyi göreceksin. Ve saha kenarına e, bilgi vereceksin. Bunu değiştirin veya şunun pozisyonunu değiştirin şeklinde. Ya bazen e, eğri gemi doğru sefer olabilir. Söyleyeyim, futbolda e, antrenörün sahadan biraz yüksek oturması. İngiltere'de e, Premier Lig'de öyleydi bir dönem. Alex Ferguson böyle özellikle böyle şey gibi yönetmen <laughs> koltuğu gibi sahaya hakim olur. Evet, yönetmendir. Teknik direktör aynı zamanda yönetmendir. Sadece sahadaki takımı yönetmez. Seyirciyi yönetir, yönlendirir, kulüp başkanlarını yönlendirir, bazen yönetir. Ağırlığına göre, titrine göre. Örneğin Fatih Terim kulübü yönetir. Tamamını. Mourinho için aynı şeyi söyleyemem. Mourinho tazminatını değerlendirir. Yani kulüp başkanıyla restleşebilir. Ama Okan Buruk öyle değil. Okan Buruk yönetimin şeyi piyonu gibi hareket ediyor ya. Sen niye Zaha'yı taciz ediyorsun? Niye Beşiktaş maçında oynatmıyorsun? Niye e, maçtan sonra on üç dakika dört dakikalığına oyuna aldığın adamı benim taktiğimi yanlış verdi diye eleştiriyorsun?
Adamı zor duruma düşürüyorsun. Seyircinin önüne atıyorsun. Trollere niye görev veriliyor? Zaha'yı şöyle aşağılayın böyle. Zaha çok kötü bir oyuncu mu? Geçen sezon United maçında puan almamıza katkısı vardı. E, Trabzon deplasmanında tek başına aldı. İstanbul'da Kasımpaşa maçının dönmesini sağladı. Evet, yedi buçuk milyon euro için az ama her maçta bu uçacak kaçacak diye bir kural yok ki. Galatasaray onun üstüne oyun oynamıyor çünkü. Onu sol kanatta unutuyor. Ee, var yok işte Icardi, e, var yok Mertens e, ve sağda bir e, Barış Alper'in üzerine bir oyun kuruyor. Adam unutulunca ne oluyor? O da futbolu unutuyor. Ya bu kadar basit. Oyun kurgunu biraz onu da içine alacak şekilde geliştirip değiştirmesi lazım. Kurgusunu yani Okan Buruk. Nerede? O, o, o futbol aklı yok Okan Buruk'ta. Maalesef yok. Ezbere iş yapıyor. Bu akşam Galatasaray tarihinin en önemli e, maçına çıkıyor. Bu Galatasaray taraftarının sloganı olduğu için tekrar ediyorum burada. Neden? Konsantrasyon diyorum. Dün e, oturduk kalktık VAR hakemlerinin e, sıvamasını konuştuk. Evet, berbat bir hakemlik örneği. Karar alma mekanizmasında da e, o e, şeyin e, Torreira'nın ayağına e, Aleksic vuruyor, Torreira öyle topa vuruyor dediği halde Aleksic'in topu vurmasını engelledi diye Okan Buruk şey e, Torreira aleyhine faul çaldırıyor hakem. Ya o rezil hakemin düdüğünü astıracaklar. Bu kadar basit. Ama bunu kamuoyu önünde gazeteciler, basın zır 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 bunu konuşmayacak ya. Yönetim gidecek diyecek ki bu Volkan Bayarslan'la olmayacak bu iş. Emre Malok'la olmayacak. Erkan Engin'le olmayacak. Bunlar çünkü hem kötü hakemler hem kötü niyetli hakemler. Galatasaray'ı hedef alan hakemler. Galatasaray'ı bir türlü e, yarıştan düşürmek isteyen hakemler. Ama bizim konumuz bu değil bugün. Dün de değildi. Konsantrasyonu kaybettik. Barış Alper e, oynatılırsa bu akşam performans kaybını düşünmek istemiyorum. Neyi var adamın? Bilmiyorum çünkü mide, bağırsak diyorlar, şey diyorlar. Köln öyle. Galatasaray'da virüs mü var? Evet var. Sahada normal e, virüs, yani medikal virüs, yönetimde zihinsel virüs var. Yani ben açık söylüyorum. Dursun Özbek'le bu iş gitmez böyle. Ya futbolcuyu taciz etmek için hocaya böyle el altından fısıltı talimatı verilir mi? Trollere talimat verilir mi? yedi buçuk milyon veriyorsan o futbolcu mundar edilir mi? Kim alır onu? Bak şimdi götürmüşler. Şey, e, Young Boys deplasmanına. Niye? Ya belki e, şey, o adamdan hiçbir şey beklemeyin artık. Hiçbir şey beklemeyin. Mundar ettiniz adamı.
Ne morali var ne şeyi var. Zaten moralle oynayan bir adam. Yani tam morallenmişti. Adamın üstüne bindiler ya. Neymiş? Külfet olur. Göreceğim ben külfetimi. Şampiyonlar Ligi'nden elenirsek başına gelecekleri düşün. Dursun Efendi. Seni bir ay tutmazlar o kulüpte. Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa Ligi'ne düşersen küme düşmektir Avrupa'da. Bana göre nasıl Fenerbahçe küme düştü. Sen de onun yanına gidersen ilk e, maç e, ilk e, mağlubiyette Okan Buruk'la birlikte bavullarınızı toplarsınız. Ben bak Mourinho'nun da ömrünün fazla olduğunu düşünmüyorum. Okan Buruk'la Dursun Özbek'in de fazla ömrünün kaldığını düşünmüyorum. Kusura bakmasınlar. O Fenerbahçe'nin sorunu. Benim değil. Ali Koç'la Mourinho birlikte gidecek. Benim düşüncem o. Ama bizim sorunumuz yönetimdeki tutarsızlık, yönetimdeki anlaşmazlıklar, bize yansıyan veya yansımayan. Geçmiş dönem yönetiminin e, bu, bu yönetim tarafından iğnelenmesi. Külfet transferi yaptı. Külfet. Biliyorum ben senin ne söylediğini Dursun Özbek. Ayıptır ya. Adama para veriyorsanız, paranızın karşılığını da almak istiyorsanız mundar etmeyin adamı. Mundar etmeyin. Ettiniz bak ne hale geldi. Ondan şimdi medet umacaksınız. Alacak e, yetmiş beşte oyuna. Bir iki tane adam geçemeyecek. Taraftar ulan herifin neredeyse bir şey diyeceğim şimdi ağır olacak ya. Geçen sezon çalım attık, alım attık Fener'e diye. Ben söyledim o zaman, dedim ki ya sol kanatta çok adam var. Barış var, Kerem var. Niye bunu alıyoruz biz? Fener'e çalım at. Çalım atmak için transfer yapılmaz. Bak çalımı kendine atarsın, başın döner düşersin. Ne oldu? O yalvaranlar alın Zaha'yı diye. Hı? Şimdi karşısında külfet olur. Ba- başkanın trolü mü oldunuz? Ayıptır ya. Galatasaray'ın zararına çalışanlar için söylüyorum. Biz saf taraftarlar için değil. Biz gördüğümüzü söylüyoruz. Bu akşam maç önemli. Maç e, rakibin hızlı oynadığını, önde baskılı oynadığını, gerekirse oklu kirpiğe dönebileceğini, yani alanında be- bekleyip hızlı çıkabileceğini, bunları unutmamak lazım. Bu akşam işimiz zor arkadaşlar. Niye zor? Konsantrasyon kaybına uğrattılar kulübü. Her böyle e, sezon başında Galatasaray bunu yaşıyor maalesef. Bütün umudum Icardi ve Muslera'da. Onlar çünkü bu gibi ortamlardan etkilenmiyorlar. Morallerini e, değiştirmiyor, yüksek tutuyorlar. Ama diğerleri için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Özellikle de Okan Buruk için. Tribünden ne görecek bakalım, göreceğiz hep birlikte. Saat ondaymış maç. Şimdiden iyi seyirler ve bol şanslar diliyorum e, camiamıza. <laughs> Ben dahil. İnşallah tansiyonu fazla yükselmez akşam. Evet, bu böyle.